Hazreti Musa'nın çobanlık yaptığı sırada sürüsünden bir koyun kaçtı. Onun peşinden koşan Allah keliminin tabanları kabardı. Gece bastırıncaya kadar onu araştırdı durdu. Sürü de gözünden kaybolmuştu. Hiçbir şey göremiyordu. Sonunda koyun yavaşladı, yoruldu, bir yerde durdu, kaldı. Hazreti Musa onu yakaladı, tüylerindeki tozları, toprakları temizledi. Sırtına, başına elini sürüyor, anası gibi onu sevgiyle, merhametle okşuyordu. Çok asabi bir karakterde olan Hazreti Musa'nın sevgiden, merhametten, gözyaşından başka yarım zerre kadar kızgınlığı ve öfkesi yoktu. Hazreti Musa koyuna dedi ki, haydi bana acımadın, beni arkandan bu kadar koşturdun. Fakat ne diye kendine bu kadar zulmettin, kendini yordun? Musa'nın bu şefkat ve merhameti üzerine Cenab-ı Hak meleklere filan kişiye peygamberlik yakışmaz mı diye buyurdu. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de çocuk iken yahut genç iken her peygamber çobanlık etmiştir diye buyurdu. Çobanlık etmeden, o imtihanı geçmeden Cenab-ı Hak bu dünya önderliğini kimseye vermedi. Birisi o büyük varlığa, Peygamber Efendimiz'e sen de çobanlık ettin mi diye sordu. Bir zamanlar ben de çobanlık ettim diye buyurdu Efendimiz. Peygamberin vakarı, sabrı belli olsun diye Cenab-ı Hak onları nebi yapmadan önce çoban yapmıştır. Her emirin, her başta bulunan büyüğün, buyruk sahibinin de insanlara çobanlık ederken Hakk'ın emirlerini gözetmesi gerekir. Her çobanın sürüsünü güderken Musa gibi halim olması, maiyetinde bulunanlara yumuşak davranması, akıl ve tedbirle bir işi görmesi lazımdır. Böyle hareket ederse Cenab-ı Hak ona göklerin üstünde, yücelikler aleminde manevi, ruhani bir çobanlık ihsan eder. Nitekim peygamberleri de bu çobanlıktan aldı, onlara temiz kulların çobanlığını verdi.